Evet kıymetli izleyicilerim, dinleyicilerim, bugünkü konumuz Kur'an öğretimi, tecvidli Kur'an-ı Kerim. Elimizde Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yayınlanan Elif Ba cüzü var. Bunu baştan sona inşallah ne yapacağız? Öğreneceğiz. Birinci sayfamız bir ön söz oluşturuyor. İkincisinde Arapça harfler. Evet. Elif. Bunun ismi Elif. B, T, S, Cim, H, H, Del, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Tat, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam, Elif, Y. Elhamdülillah. Evet, şimdi ikinci dersimiz harflerin harekelerle okunuşu. Harekeler üçtür. Esre, çok affedersiniz, alerji var o yüzden. Esre, üstün ve ötre. Evet. E, esre, E, kalın harfleri A diye okutur. Üstün. Esre, İ, kalın harfleri I diye okutur. Ötre, U, kalın harfleri U diye okutur. İnce harfleri Ü diye okutur. Ötre. Şimdi Elif'i okuyalım. Birinci harfimiz Elif harfi. E, I, U. E, I, U. B, B, Bu. T, T, Tu. S, Si, Su. C, C, Cu. H, H, Hu.
H, H, Hu, D, Di, Du. Bu peltek okunuyor. Peltek Z de diyorlar buna. Z okurken dişimizin arasına dilimizi çıkararak okuyoruz. Z, Z, Zu, Ra, Ri, Ru. Bu normal Z. Z, Z, Zu. S, Si, Su. Evet diyelim. Ş, Şi, Şu. Sa, Si, Su. Bu kalın sat, sat harfi, bu kalın okunur. Za, Zi, Zu. Ta, Ti, Tu. Z, Zi, Zu. A, I, U. Ga, Gi, Gu. F, Fi, Fu. Kaf harfi. Ka, Ki, Ku. Ke, Ki, Ku. L, Li, Lu. M, Mi, Mu. N, Ni, Nu. V, Vi, Vu. H, Hi, Hu. Y, Yi, Yu. Evet, bu da harflerin üstün, esre ve ötre halinde okunuşu. İkinci dersimiz bu. Tabi biraz hızlı ilerliyoruz. Bunu her gün yapacağımız için her gün takip ederseniz sıkıntı olmaz. Bu da harflerin başta, ortada, sonda yazılışı. E, I, U, B, B, Bu, T, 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 S, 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 C, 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 H, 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 D, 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 Z, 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 R, R, Ru, Z, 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 S, S, S şeklinde. Harflerin başta, ortada, sonda yazılışı. Gelelim diğer dersimiz, dördüncü ders, üstün harfler. E, D, B, E, D, B, D, R, E, D, R, K, D, R, S, R, Z, K, V, R, D, V, R, A, V, Z, N, K, T, B, K, T, B. Bu da bitişik yazılışı. K, T B'nin K harfi, T harfi, K harfinin başta yazılışı bu şekilde de bitişik olduğu zaman bu şekilde yazılır. K harfi. Şu K harfi bitişik yazıldığı zaman böyle yazılır. Burada da gösterdiğimiz gibi K harfinin yazılışı. Ortada, başta, ortada, sonda. Bitişik yazıldığı zaman bu şekilde ama ayrı yazıldığı zaman şu şekilde yazılır. K, T, B. Hocam iki kızım ile sizi izliyoruz. Yazını da böyle okursanız çok güzel olur. Tamam, okuruz. Sizden de Allah razı olsun. Yasin, tamam. S, B, T. S, B, T. Bu da S B T'nin bitişik yazılışı. N, Z, L. N, Z, L. Bu da Nun, Z ve Lam harfinin bitişik yazılışı. Bunlar ayrı yazılışı. Şu N, Z, L. Bu da bitişik yazılışı. N, Z, L. Y, D, K. Y, D, K. Y harfi ortada, başta, sonda bu şekilde yazılır. Eğer bitişikse altına iki nokta. Unutmayın, Y harfi eğer altta iki nokta varsa Y harfidir. Üstte iki nokta varsa T harfidir. Bak şurada T harfi. Noktalar üstte ise T, altta ise iki nokta Y. Üç nokta üstte ise S harfi. Noktalara dikkat edin Kur'an okuyuşunda. Üç nokta varsa S, üç nokta yukarıdaysa T, B, T, altta bir nokta varsa B, iki nokta varsa Y. Bunları dikkat edelim. H, S, D. H, S, D. S, C, D. S, C, D. Bu da cim harfinin yazılışı. Altta bir nokta. Cim harfi üzerinde. Eğer nokta alttaysa cim, üstte ise H, H şeklinde okuyoruz. Üstte ise noktalar H şeklinde okuruz. Bak şu harfin üstünde ise H, altında ise cim, C, noktasıysa H. H ve H harfi. H kalın, H ince. C, H, H, C, H, H. Gelelim buraya. Ş, R, A, Ş, R, A, Ş, R, A. Bu da aynı. Ş, R, A. Bu da bitişik yazılışı. F, S, D.
F S D, bu da bitişik yazısı F S D'nin. N S R, N S R, N S R, A R D, A R D, bu da A R D'nin bitişik yazılışı. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Bunu size ödev veriyorum. Bunu çalışıp yarın inşallah ezberleyip tekrar bunu tekrar edeceğiz. Bugünkü dördüncü derse kadar geldik. Ne yaptık? Harflerin üstün, esre, ötre şeklinde okunuşunu ezberledik. Tabi bu şekilde gidersek bir hafta içerisinde Kur'an'ı öğrenmiş oluruz. Zaten fazla da bir şey yok. Bir hafta içerisinde Kur'an'a geçeriz. Allah'a emanet olun. Okuduğumuz kitap Tecvidli Kur'an-ı Kerim Elif Ba'sı. Diyanet İşleri Başkanı tarafından yayınlanmış. Tabi daha sonra Yasin suresi ve diğer surelerde beraber okuruz. Deniz Taşkın kardeşim, senden dinlediğin için teşekkür ediyorum.